RuLingGame'ler herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmet. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Bir Island map'indeyiz. Bakalım, umarım güzel bir oyun olur. Fakat kötü bir yerde doğdum maalesef. 3 rotama da uzağım. Ama en yakın şurası var. O yüzden o tarafa doğru gideceğim. Bakalım benden başka umarım adam gitmez diyecektim ki gitmedi. Tamam, süper. Hemen hızlı bir şekilde tier 2'ları ve tier 1'ları alayım. Ondan sonra da adam kesmeye başlarız. Bir Island map'i gerçekten de en sevdiğim map'ler arasında. Güzel bir map yani. Çok eski bir map ama nedense eski map'ler, bazı eski map'ler çok çok daha iyi yani. Hiç yani onların yerini dolduran bir map olmadı şu ana kadar. Bunlardan bir tanesi de Breeze Island. Evet, Survival Games 4 falan da var tabi. Neyse, hemen hızlı bir şekilde gideyim, şu tier 2'ları falan da alayım ki adamlar gitmiş zaten oraya. Şu adamı kesersem güzel olur. Kestik. Durumumuz açıkçası şu an bayağı bir iyi bence arkadaşlar. Çünkü ne denir ona, Tier 2'dan bayağı bir güzel armor çıktı. Bu bizim için de tabii iyi oldu. Bu arkadaştan da birazcık iyi armorlar çıktı ve neredeyse full iron set olduk sayılır. Sadece chest plate'e ihtiyacımız var. Geri her şey tam yani. Tabii bir de oltaya falan da ihtiyacım var ama onları da ilerleyen zamanlarda buluruz. Tabii güzel de bir kılıca da ihtiyacım var. Ama daha yani oyun yeni başladı. Onları da ilerleyen vakitlerde bulacağız. Daha iki tane chest açtık ve iki tane adam kestik. O yüzden böyle olması normal. Şimdi şunlara da bir bakalım. Yemek çıktı. Evet, bu arada arkadaşlar çoğu kişi soruyor işte sen neden az dolduran yemekleri atıyorsun falan diye. Az dolduran yemekleri yerseniz karnınız hemen acıkır. O yüzden bu da size çok kötü dezavantaj olur. Çok vakit kaybedersiniz ve PvP'de de işiniz zor olur. Ben o yüzden az dolduran yemekleri hepsini atıyorum. Zaten artık MCSG'de de yani yemek sıkıntısı hiç olmuyor. Çok dolduran yemekleri yiyorum her zaman. O sayede de daha geç acıkıyorum. Size de öyle yapmanızı kesinlikle yani tavsiye ederim. Şunu da söyleyeyim bu arada, bir tane adam vardı şimdi. Adını unuttum. Adı galiba Ata mıydı neydi? Sağ olsun yani sordukları her soruya o cevap veriyor benim adıma ve gerçekten de çok güzel doğru cevaplar veriyor. O kendisini anladı zaten, soyadını unuttum. Adı galiba Ata'ydı. Kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum yani insanların sorularına cevap verdiği için benim yerime. Adamsın, ne diyeyim. Diamond'ımız var. Güzel, full iron set olduk bu arada. Ama taş kılıca ihtiyacım var dediğim gibi. En azından bir taş kılıca ihtiyacım var. Taş kılıç da çıkmıyor. Neyse, Wooden Sword çıktı. Wooden Sword da iyi. Wooden Sword'la taş balta aynı fakat Wooden Sword'la yani block hit yapabiliyorsunuz. Diğerinde yapamıyorsunuz. Şunu da kesersem. Evet, kestim.
Oha. İşte abi MCSG'nin hazin sonu yani. Bu adamı ben nasıl alayım? Adam uça uça geldi bildiğin. Ve hiçbir adam bildiğin uça uça geldi. Bazıları da diyor yok işte MCSG'de fly açarsan en kötü serverda bile fly açarsan direkt kickliyor. Adam direkt uça uça geldi bildiğiniz. Oha, bu da hack. Herkes hack abi. Bu oyundaki şu an herkes hack, emin olun herkes hack yani. Bak adamdaki no knockback'e bakın. Öl artık lan. Canı azken hemen öldüreyim. Bir tane daha okum olsa ölecek ama okum yok. Bu da fly açıp geliyor. Hay. Abi yeter ya. Oha ya. Bari kicklesen soru çok güzel olacak ama. Yazıklar olsun. Bunlar olduğu sürece MCSG'den zevk almayacağım. İkili hacker team. Yemin ediyorum yazık ya. Neyse ya, çok yazmayayım. Abi çüş ya. Bunları siksen alamazsın yani, öyle diyeyim ben sana. Sinirlendim şu an. Adam gördüğünüz gibi fly açıyor ve hiç serverdan kickleme falan da olayı olmuyor. Bu arada işte fly açtığında serverdan kickliyor falan diyen arkadaşlar da buradan selam olsun. Gördüğünüz gibi fly açınca falan arkadaşlar MCSG'den kicklemiyor. Adam bildiğiniz uça uça yani bana doğru geldi. Ve hiçbir şey de olmadı. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. İkili hacker team. Bir de buradan geliyordur. Şimdi suya koşarım ben. Suda da no knockback'leri var. Fly açarlar. Öldüm ben kısacası şu an. Botum da yoktur Allah bilir. Evet, botum da yok. Oh, fly açtı, çok güzel. Çok güzel. Hadi bir daha aç. Hadi be yavrum. Abi çüş ya. Oha, evet. Gördüğünüz gibi beyler, MCSG yani bu kadar rezil bir server. Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.